Bulunmaktayız. Hepiniz hoş geldiniz. Program
Bitlis Halk Eğitim Merkezi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında birinci ve ikinci kademe okuma yazma kursları, mesleki, eğitici, kültürel, din eğitimi ve spor dallarında toplam altı yüz otuz dokuz kurs açılmıştır. Bu kurslarımızda yedi bin sekiz yüz kırk üçü kadın, iki bin dokuz yüz onu erkek olmak üzere toplam on bin yedi yüz elli üç kişiye eğitim verilmiştir. Ayrıca liselerden mezun olmuş gençlerimizi üniversite sınavlarına hazırlamak üzere yetmiş iki öğrencimize destekleme ve yetiştirme kursları eğitimi verilmiştir.
Sizleri en kalbi duygularımla, saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Ha, Hayat Boyu Eğitim Haftası kapsamında Halk Eğitimi Merkezimizin yıl sonu sergisinin açılışında sizlik, sizlerle birlikte olmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Sergimizin herkese hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Değerli misafirler, günümüzde teknoloji, ekonomi, sosyal ve siyasi alanlarda hızlı değişimler yaşanmaktadır. Türkiye'de bu gelişimlere paralel olarak hızlı bir kalkınma ve sanayileşme sürecine girmektedir. Bu süreçte yetişkinlerin eğitimine gereken önemi vermek çok önemlidir. Halk eğitimi kapsamında yer alan meslek kursları, okuma yazma kursları ve sosyal kültürel kurslar yetişkinlerin eğitiminde ve dolayısıyla kalkınmanın sağlanmasında faydalı olacaktır. Gelişmiş ülkelerde ekonomik gelişmenin en önemli unsurlarından biri yetişkin eğitimi, yani halk eğitimidir. Bu nedenle ekonomik büyümenin sağlanması, toplumun kültürel gelişiminin desteklenmesi ve Türkiye'nin gelişmiş ülkeler arasında yer alması için halk eğitimine, halkın eğitimine gereken önemin verilmesi gerekmektedir. Ülkemizde yetişkin eğitiminin arttırılması için halk eğitimi kapsamında yapılan ve yapılacak çalışmalar halkın ilgisini çekecek ve onların kültürel, toplumsal ve ekonomik açıdan gelişimlerini sağlayacak şekilde düzenlenerek ülke kalkınmasına katkı sağlanmalıdır. Bu duygu ve düşüncelerle halk eğitim merkezlerimizin değerli kursiyerleri ve onlara yol gösteren kıymetli öğretmenlerimizin gayret ve çabalarıyla ortaya çıkan el emeği göz nuru eserleri üretenleri bütün hepsini tebrik ediyor. Açılışını yaptığımız serginin herkese hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.
Hayat boyu öğrenme kapsamında Halk Eğitim Merkezimizin bir yıl boyunca açmış olduğu kurslarda el emeği göz nuru döken kursiyerlerimizi bir kez daha tebrik ediyorum. Kursumuzun, sergimizin ilçemize, hayır, ilimize hayırlı olmasını diliyorum. Hayırlı olsun.
Bir tane kurabiye de sana yeter.